Herkese merhaba arkadaşlar. Artık yapmış olduğumuz çalışmamızın son haftasına geldik. Bu ders video konumuz uzaktan dersimiz artık son videomuz olmuş oluyor. Artık son test uygulamalarıyla çalışmamızı nihayete erdirmek istiyoruz. Bu son dersimizde yeni dini hareketlerin son konu değerlendirmeleri, din istismarı, islamafobi konularını değerlendirmeye ve işlemeye gayret edeceğiz. Derslerimizde yapmış olduğumuz etkinliklerle daha akılda kalması açısından bu çalışmayı yürütmekteyiz. Evet, dersimize başlayalım. Şimdi geçen hafta yeni dini hareketlerle ilgili bir takım bilgileri aktarmıştık değerli arkadaşlar. Bu dersimizde de bu dini akımların, yeni dini hareketlerin nasıl özellikleri var, ne gibi özellikleri var, bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışalım. Bu yeni dini hareketlerimizin ahlaki bazı normları vardır. Dine rasyonel yaklaşımı reddederler. Üyeler lidere kayıtsız bir teslimiyetle bağlıdırlar. Lider otoriter bir özelliğe sahiptir. Üyeler dini hareketin prensiplerini tenkit etme hakkına sahip değillerdir bu dini hareketlerde. Milenyum üzerine kurulmuş önemli bir kurgu vardır. Yani neydi milenyum? Son 1000 yıllık bir mutluluk döneminin yaşanacağına dair bir inanç. Bu dini akımlara uyanların kurtuluşa ereceğine inanırlar. Yeni dini hareketlerin görüş ve ilkelerinin vaaz vererek, kitap ve dergiler dağıtarak çeşitli kitle iletişim vasıtasıyla insana ulaşması değerli arkadaşlar esastır. Avrupa ve Amerika gibi yeni dini akımların ülkemizde de bazı etkileri görülmektedir. Örneğin Hint kökenli olan transandantal meditasyon ve Brahma Kumaris olarak ifade edilen yeni dini akımların bazıları meditasyon teknikleri çeşitli seanslar düzenleyerek ülkemizde görüş ve inançlarını yaymaya çalışmaktadırlar. Özellikle bu akımlara Raja Yoga adı verdikleri meditasyon seanslarında insanlara nefes alma tekniklerini öğrettikleri ve böylece onları rahatlattıkları, stresten ve yorgunluktan arındırıp iç huzura kavuşturduklarını iddia etmektedirler ülkemizde. Yakın zamanda tekrar dünyaya geleceğine inandığı Hz. İsa ile birlikte dünya yöneteceklerini söylemektedirler.
Onlar bu düşüncelerini ve inançlarını hem ülkemizde hem de diğer toplumlarda yaymak için misyonerlik faaliyetlerinde bulunduklarını görmekteyiz. Bizler bu tür akımlara karşı dikkatli olmalıyız. Çünkü dinden ve inançtan ne olursa olsun bu gibi akımlar bizim gençlerimizi, halkımızı İslam'dan, milli ve manevi değerlerden uzaklaştırmaya çalışmaktadır. Bizleri kendi kültürümüze, değerlerimize yabancılaştırmakta, milli birlik ve beraberliğimize zarar vermektedir. Bizler bunun bilincinde olmalı, zararlı akımlardan, yanlış inanç ve hurafelerden uzak durmalıyız değerli arkadaşlar. Şimdi bu haftaki diğer bir konumuz din istismarı. Bununla ilgili ifade etmek istiyorum. Milenyum tarikatları, keramet tarikatları gibi yeni dini akımlar dini ve dini değerlerin istismar edilmesine yol açmaktadırlar. İstismar, birinin iyi niyetini kötüye kullanma, sömürme, menfaat temin etme, suistimal etme gibi anlamlara gelmektedir. Batı'da ortaya çıkan yeni dini akımların kurucuları kendilerini Mehdi yani insanların kurtarıcısı olarak göstermektedirler. Bu kişilerden bazıları Allah'tan vahiy aldığını dahi iddia etmektedirler. Değerli arkadaşlar, bu şekildeki söylemleriyle insanların gözündeki değerlerini ve konumlarını yüceltmeye çalışmakta, manevi olarak da boşluğa sürüklemektedirler. Dini duygularını ve inançlarını kötüye kullanmaktadırlar. Hristiyan kökenli Adventist akımlar ve Yahova şahitleri gibi dini hareketler Hz. İsa'nın tekrar dünyaya geleceğine ilgili kehanetlerde bulunarak çeşitli tarihler vermektedirler. Bu tarihlerle de böyle bir olayın gerçekleşmediğini görüldüğünde de mensuplarının hayal kırıklığına uğratmaktadırlar. Hatta bu yeni akımlar insanlara kıyamet vaktinin yaklaştığını söylemekte, bununla ilgili tarihler vermektedirler. Buna insanların kıyamet esnasında olayları yaşamamak için önceden toplu intiharlara kalkıştıkları görülmektedir. Örneğin 1978-97 yıllarında Amerika'da Hz. İsa'nın tekrar dünyaya gelmemesinin meydana getirdiği hayal kırıklığı, nükleer savaş felaketini yaşamamak, dünyaya yakın geçen Halley kuyruklu yıldızının peşinden bir uzay gemisinin gelip kendilerini gök tanrı krallığına, göklerin krallığına taşıyacaklarını inancı ve benzeri sebeplerle toplu intiharlar yaşanmıştır. Bütün bunlar gösteriyor ki Batı'daki bu yeni akımlar yalan, yanlış ve kehanetlerle insanların beynini yıkamakta ve toplumlara, insanlığa büyük zarar vermektedirler. Kişilerin inançlarını ve manevi değerlerini istismar etmektedirler.
Yüce Allah son din olarak İslam'ı, son peygamber olarak Hz. Muhammed'i göndermiştir. Hz. Peygamber'e indirilen Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Rabbimizin tüm insanlığa gönderdiği son ilahi kitapta artık bundan sonra ne bir peygamber ne de bir ilahi kitap geleceği ifade edilmektedir. Hiçbir şekilde bunlara kabul edilemez arkadaşlar. Yani ne peygamber gelecek ne de bir ilahi kitap gönderilecek. Dolayısıyla Hz. Muhammed'den sonra hiçbir kimsenin Allah'tan vahiy alması söz konusu değildir. Bununla ilgili olarak Yüce Allah bir ayette de böyle ifade etmektedir. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur ifade edilmektedir. Tarih boyunca kimi insanlar ve gruplar siyasi, ekonomik ve sosyal açıdan menfaat elde etmek amacıyla dini çıkar olarak kullanmışlardır. Ticari işletmelerde, eğitim kurumlarında ekonomik gelir elde etmek, dini söylemleri öne elde etmek için dini söylemi öne çıkarmışlardır. Kendilerini topluma kabul ettirebilmek, sosyal konumlarını güçlendirebilmek için halkın dini değerlerini, inançlarını istismar etmekten çekinmemişlerdir. Dini inanç ve uygulamalarda samimi olmadıkları halde halktanmış gibi görünüp gerçekte düşünce amaçlarını gizlemişlerdir. Fethullahçı terör örgütü gibi illegal, çıkarcı yapı ve gruplar bunlara örnektir. Fethullahçı terör örgütü özellikle dar gelirli ailelerin zeki ve başarılı çocuklarını kendileri kurumlarında yetiştirip örgütün amaçları doğrultusunda kullanmıştır. Okullarında, dershanelerinde çocuklara ve gençlere eğitim, öğretim verirken dini değerlere bağlı kişiler yetiştiriyormuş gibi izlenim vermişlerdir. Dini içerikli kavramları ve manevi değerleri kullanarak insanlardan büyük yardımlar ve paralar toplamış, böylece Müslümanların hem dini duygularını hem de maddi imkanlarını sömürmüştür. Bu örgüte mensup olanlar devletin kurum ve kuruluşlarına sızabilmek, devletin kademelerinde görev alabilmek için gerçek kimlik ve kişiliklerini gizlemişlerdir. Ülkemize ve milletimize karşı düşmanlık besleyen dış güçlerin de desteğiyle FETÖ devlet üzerinde, devlet içinde adli, idari, ekonomik ve siyasi açıdan büyük bir yapı oluşturmuştur. Bu illegal örgüt 15 Temmuz 2016 tarihinde darbe girişiminde gerçek yüzünü ortaya koymuştur. Şanlı ordumuzun içine sızmış olan FETÖ'cüler halkımızdan toplanan vergilerle alınan ve ordumuza emanet edilen uçaklarla, helikopterlerle insanlarımız üzerine kurşun yağdırmışlardır.
Bu sebeple çok sayıda insanımız hayatını kaybetmiş, yaralanmış, milletimiz bu hain saldırı girişiminde karşısında vücudunu siper etmiştir ve canını ortaya koyarak bağımsızlığa, birlik ve beraberliğe kast edenlere fırsat vermemiştir. Görüldüğü gibi dini değerleri istismar eden FETÖ gibi illegal gruplar milletimizin evlatlarını, beyinlerini yıkayıp onları kendi milletlerine ve devletlerine düşman haline getirmiştir. Bu tür örgütlerin çıkarcı ve istismarcı davranışları faaliyetlerine hiçbir şekilde İslam'ın temel ilkeleriyle bağdaşmamaktadır. Bizim bu dersimizdeki diğer bir konumuz olan İslamofobi konusunda değerli arkadaşlar ifade etmek istedim. Kısaca söyleyelim. İslamofobi dediğimizde günümüzde Batı dünyasında farklı din ve uluslara mensup insanlara karşı ırkçı akımların arttığı görülmektedir. İslamofobi kavramı İslam karşıtlığı olarak kullanılmaktadır. İslamofobi, İslam korkusu anlamına gelmektedir. Batılı insanların böyle bir düşünceye sahip olmasında İslam'ın ilkeleri iyi bilmemeleri, Müslümanları yeterince tanımamaları ve toplumda ırkçı söylemlerin artması, bilgisizlik, bilginin yanlış anlaşılması gibi din istismarı gibi konular edilmesi sebeplidir. Hiç kuşkusuz Batı'da İslamofobinin ortaya çıkması değerli arkadaşlar şiddet ve terör eğilimleri DAEŞ gibi illegal marjinal grupların büyük etkisi olmuştur. Bu örgütler Allah Celle Celaluhu yolunda cihat ettiklerini iddia ederek çeşitli terör eylemleri yapmaktadırlar. Yüce dinimiz yaşama hakkını kutsal sayar ve daima barışı esas alır. Kur'an-ı Kerim bizlere bir insanı öldürmenin bütün insanları öldürmek gibi olduğunu, bir insanı yaşatmanın da bütün insanları yaşatmak gibi olduğunu haber vermektedir. Yüce Allah Nisa suresinde kim bir mümini kasten öldürürse bunun cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Allah da ona gazap etmiş, lanet etmiş ve onun için büyük bir azap da hazırlamıştır. DAEŞ gibi illegal, marjinal gruplar din istismar edip cihat ve benzeri kavramları kendi çıkar ve anlayışları doğrultusunda yorumlamaya çalışırlar, yapmışlardır. Gerçekleştirdiği terör eylemlerinin cihatla hiçbir ilgisi olmamasına rağmen bu gruplar yaptıklarını meşru göstermek için kendi yanlış dini anlayışlarını Kur'an-ı Kerim ve sünnete deliller göstermeye çalışmışlardır. Söz konusu grupların terör saldırıları, yanlış dini ve anlayışları ve söylemleri başta Müslümanların toplum üzerinde tüm insanlara zarar vermiş. Özellikle batılı insanların İslam şiddet yanlısı bir din olarak algılamasına neden olmuştur. Bunun sonucunda Batı toplumlarında İslam karşıtı söylemler artmış. İslamofobi bu durum Batı dünya ülkelerinde yaşayan Müslümanları olumsuz etkilemiş, onların çeşitli sorun ve sıkıntılar yaşamasına sebep olmuştur.
Değerli arkadaşlar, din İslamofobi ile ilgili ifade etmek istediğimiz konular bu kadar. Artık ders videolarımızın sonuna geldik. Derslerimizi özenle ve dikkatle, elverişle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Dersimize hazırlıklı gerekli bilgi notlarını alarak dersimize katılalım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.